Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta diyoruz. Bakalım bu haftadan ne kadar mutlu olacağız. Geçtiğimiz hafta o on dört Ekim güneş tutulması ile birlikte hepimizin böyle yüreği ağzına geldi. Ne olacak diye. Genelde tutulmalar biliyorsunuz hayatımıza yeni pencereler açar. Yolun şekli değişir. Geldiğimiz yerle gittiğimiz alanlar arasında farklılaşma olur. Geçmişle bağlarımız kesilir. Yeni sunulan hayatımıza gelen seçeneklerden çok da memnun kalmayabiliriz. Ama uzun süredir hedeflediğimiz ve bir türlü ulaşamadığımız konularla ilgili her şey de karşımıza çıkabilir. Yani sevgili arkadaşlar, bu tutulmanın bizim üzerimizdeki etkileri çok fazla. Her tutulma kendi hikayesini yazar aslında ve her hikayenin içinde bir müthiş bir hikaye saklıdır. Yani birbirine bağlantılıdır. Hep geçmişle gelecek arasındaki değişimlerin odak noktasıdır tutulmalar. Hani hep çok istediğiniz bir yere gidemezsiniz, tutulma sayesinde gidersiniz. Çok arzuladığınız o aşka kavuşamazsınız, tutulma sayesinde kavuşursunuz. Çok bıktığınız hayattan artık çıkmak isterseniz tutulma bunu bitirir. Ama artık size yararı olmayan ama sizin için çok önemli zannettiğiniz kişilerden ya da olaylardan sizi koparır. Bazen bu acı bir resimle de gelebilir. Bazen içimizi de yakabilir, üzebilir de. Hayatın içinde çünkü acılar da var. İşte on dört Ekim acı ne oldu? İsrail Savaşı. E, biliyorsunuz on dört Ekim geçtiğimiz hafta güneş tutulması saatler yirmi elli beş civarında Terazi burcunda gerçekleşti ve o sırada da işte Amerika'da halkalı güneş tutulması görüldü. Bizde görülmedi. Bizde görülmedi fakat bütün dünyayı etkilemeye devam ediyor. Özellikle teraziler biliyorsunuz adaleti sembolize ettiği için ve tutulma siyasi olayları tetiklediği için ve öncü bir burç olduğu için uzun süredir böyle içinde bazı duyguların saklandığı ya da öfkelerin bir anda ortaya çıkması. Evet, biz dünya siyasetine biraz böyle pencereden bakar gibi bakacağız ama dünya insanı olduğumuz için tabii ki bizi de etkiliyor. Evet sevgili, e, özellikle baktığımız zaman sevgili yaylar, siz özgürlük insanısınız. Enerjinize hiç kimsenin karışmasına izin vermezsiniz. Kendi bildiğinizi okursunuz. Yani kendi düdüğünüzü kendiniz çalarsınız ve başka düdüklerin size yol göstermesine de izin vermezsiniz. Peki bu hafta neler yapıyorsunuz? Bir kere sosyal ilişkiler tutulma ile birlikte şekil değiştirdi. Sesiniz daha yüksek çıkacak, enerjinize yeni insanlar katılacak, yeni çevrelerde boy göstereceksiniz. Yeni insanlarla kuracağınız diyaloglar çok daha önemli olacak. Aşk hayatınızla ilgili bakış açınız değişiyor. Hayata farklı gözlerle bakmaya başlıyorsunuz. Çünkü on birinci ev ve beşinci ev aksında gerçekleşen bu tutulma sosyal hayatınıza daha, daha farklı açıdan, daha farklı vizyondan bakmaya başlıyorsunuz. Bu arada sevgili yaylar, E, aile içindeki yaşanan küskünlükler, kırgınlıklar devam ediyor ama Venüs onuncu evinizde olduğu için de orada yaşanan güzellikler, aşkla ilgili, duygusallıkla ilgili, sosyal ilişkilerle ilgili enerjiniz çok güzel, çok beğeniliyorsunuz. Beğenildiğiniz konularda da kendi duygularınızı ortaya koyacak işler yapmak istiyorsunuz. Gerçekten hayatla ilgili yeni bir olgunun içindesiniz sevgili yaylar. Kariyer yapmak, kariyerinizde şu anda dikkat çekici işler yapmak istiyorsunuz. Bütün bunlar zaten büyük bir tekel halinde size koşarak geliyor. O yüzden sevgili yayların en büyük özellikleri bu hafta kendi kendilerinin efendileri olmaları ama kendi efendiliklerini çevresel koşullarla çok güzel entegre etmeleri. Evet, yayların bu özelliklerine ve kaynaşma hallerine çok bayılıyoruz. Evet, iyi ki varsınız bu konuda sevgili yaylar. Her zaman bu konuda evren de size destek veriyor. on iki burç içinde özgürlüğünü en rahat kullanabilen, bildiğini okuyan özel burçlardan biri, hatta en özel burç diyebiliriz. Evet sevgili yaylar, kariyerinizle ilgili çok güzel konumlar içindesiniz. Bunun keyfini çıkarın. Çevrenizdeki insanlardan bu konuda çok büyük destek alacaksınız. Çünkü güneş tutulması size bu konuda büyük bir alan sağlıyor. Evet, pazartesi ve salı ay akrepte. Bilinçaltınız çok karışık bu arada, biliyorsunuz Mars orada. Gizli öfkeleriniz var ama kıskançlıklara çok hedefsiniz, aldırmayın. Çarşamba, perşembe, cuma müthiş duygusalsınız. Sözünüzü, o duygusal konuşmaları yapmaya bayılıyorsunuz. Cumartesi ve pazar parasal konularda, ailevi konular, sevdiğiniz insanlar, hediyeler, birilerine bir şeyler almak, bunlar sizin hoşunuza giden şeyler olacak. Bunları gerçekleştireceksiniz ve aile birliği çok önemli olacak sizin için. Oğlak'ta çünkü Ay var, Plüton'la birlikte köklü konulara çözüm bulacaksınız. Bu konular genelde maddi konularla ilgili olacak. Evet sevgili yaylar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya güzel günlerde görüşmek üzere. İyi ki varsınız.